Z kuşağını soruyoruz.
Z kuşağı, yeni nesil kuşağı.
Yeni nesil kuşağı.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz efendim Z kuşağından?
Hiç memnun değilim.
Neden efendim?
<laughs> Çok <laughs> çok serbest yaşıyorlar her şeyi. Çok başı buyruklar, sorumluluk hiç yok.
Hı hı.
Ee, hep he- her istediklerinin olmasını istiyorlar. Sabır hiç yok.
Hı hı.
Yani eee, nasıl diyeyim, beklentileri çok fazla.
Hı hı.
Yapma, bir şeyleri yapmak için bir şeyleri çabalamak istemiyorlar. Her şey hazır önümüze gelsin diyorlar. Hazır eee, kuşak diyelim.
Peki bu ciddi bir tehlike değil mi aynı zamanda?
Tabii ki de çok tehlikeli.
Yani sabırsız olmak mesela, değil mi?
Tabii tabii aynen. Tabii ki de çok tehlikeli. Yani nasıl benim dönem geçtiğimizde yani e, bir de Z kuşağının anneye babaya karşı olan saygısı çok az.
Sizin döneminizde nasıldı? Sizin gençliğinizde?
Her şeye e, yani bir cevap veriyorlar, karşı geliyorlar. Canları sıkılınca evden kaçıyorlar. Ben kızımı anlatmıyorum aslında şu an, biliyor musunuz? Ben yani gördüğüm etraftaki ha genel anlatıyorum.
Genelini anlatıyorsun.
Benim kızım öyle değil yoksa.
Hı hı. Evet.
Ee, yani benim zamanımda anneye babaya saygı çok fazlaydı. Akşam ezanı okununca evde olunurdu. Ama şimdi gelince özellikle burada İstanbul'da on ikiye bire kadar sokaklar hep full dolu. Hep de genç kesim dolu. Z kuşağı dolu yani.
Hı hı hı. Sizin kızınız yapıyor mu? Bire kadar mı gelmiyor eve?
Nasıl?
Sizin kızınız diyorum, bire kadar gelmiyor mu eve?
Yok, o erken gelir.
Erken geliyor değil mi?
Evet, erken geliyor.
Siz o şeyi verdiniz ya, o kültürü.
Birlikte çıkıyoruz. Hı hı, aynen.
Siz ne diyorsunuz efendim annenizin dediklerine?
Yani anneme katılıyorum tabii, o da haklı.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. Hani Z kuşağında teknolojinin getirdiği şeyleri nasıl kullandığına bağlı. Kötüye de gidebilir. Bir yandan ulaşılabilirlik olarak da çok iyi. Kendini geliştirmek için her konuda.
Hı hı.
Yani Z kuşağının şanslı olduğu dönem. Ama bunu şansa çevirirse.
Hı.
Yoksa ahlak ve kültür dürüstlük olarak geriye gidiyor.
Ya imkan çok diyorsunuz değil mi?
Evet.
Teknolojik vesaire. Ama şu an sizce teknolojiyi e, doğru kullanıyor mu Z kuşağı?
Aynen öyle. Çoğunlukla hayır. yüzde sekseni kullanmıyor.
Mesela TikTok'taki görüntülere ne diyorsun?
Ben TikTok kullanmıyorum ama kullananlar, yani kullanan kişilere baktığım zaman genelde böyle şey oluyor.
Hı hı.
Hani nasıl diyeyim, eğitim olarak daha düşük kişiler oluyor. Onu fark ettim.
Hı. Yani o videoları çekenler eğitim olarak düşük olan kimseler mi?
Boş zaman çok olan kişiler bence.
Hepsi için öyle demeyeyim ama aynen boş zamanını oraya yatırım yapan kişiler. Mesela bir TikTok çekip ona ayıran kişi de var. Hani teknolojiden faydalanıp ya da bir ne bileyim makale okuyan kişiler de var.
Hmm.
Kullanımına bağlı.
Bizden öncekilerin bizden daha zeki olduklarını düşünmüyorum ben bir Z kuşağı olarak.
Hı.
Durumun iyiye doğru gittiğine inanıyorum yani. Ümit varım Z kuşağı ile ilgili.
Ama herkes sizin gibi düşünmüyor. Çok sabırsız olduğunuz, her şeyin bir anda olmasını istediğiniz,
Z kuşağı, evet, Z kuşağı biraz daha böyle bireyselliğin yayılmaya başladığı bir çağda ortaya çıktığı için böyle hissetmeleri normal insanların.
çok özgürlükçü olduğunuz.
Ama bireyselliğin bize fayda getireceğine inanıyorum ben şahsen.
Nasıl bir fayda getirir mesela?
Ee, gereksiz sorumluluklar veya yük olarak adlandırabileceğimiz şeylerden kurtulup biraz daha Mesela kültürel bazı yükler taşıdığımıza inanıyorum.
Mesela nedir onlar?
Toplumsal bize taşımamamız gereken aslında şeyleri sırtımıza zorla yüklediklerine inanıyorum. Yani saygı adı altında. on saniyeyi biraz geçti.
Ne gibi mesela? Hangi mesela?
Ya, e,
Hangi şeyler sırt, sırtınıza yükleniyor?
ya mesela sorguladığımız zaman mantıklı bir açıklamasını bulamayacağımız, e, bir kişiye saygı duymak mesela. Sırf yaşından dolayı diyelim ki.
Ama yani bizim kültürümüzde yok mudur yaşlı olan birine saygı duymak?
Bu bir <laughs> işte, işte Z kuşağı bak böyle, böyle işte yani.
Yani yaşlı birine saygı duymayalım mı yani?
Duyalım, duyalım, duyalım. Ama sadece yaştan dolayı.
İstersen duymayalım deyin yani hani eğer böyle düşünüyorsanız.
Yok yok demeyelim. Off the record söyleyelim bunları. <laughs> Şimdi şey olmasın. Z kuşağı yaşlılara saygı duymuyor falan olmasın. Yani güzel bence. Güzel. İyi şeyler olacak yani.
E peki ne o zaman? Yani bireysellik dediniz ya, ne o zaman yani?
Bireysellik kişinin kendini tanıması, kendi ihtiyaçlarının farkında olması, e, ve buna göre hareket edebilmesi.
Hı. Hı.
Yani belki eski nesil biraz daha fedakardı. Yani, e, kendileri için değildi. Belki etraflarındakiler için daha fazla yaşıyorlardı. Şu anda biz biraz da kendimizin farkındayız.
Hı hı.
Ya ben kimim, ne yapmak istiyorum falan.
Bu güzel bir şey ama.
Bu güzel bir şey. Olumlu yönünü söylüyorum. Hani hep olumsuzlar söyleniyor işte Z kuşağı, işte ukalalar, şöyleler, böyleler falan. Aslında sadece onlarla, e, kalmıyor yani Z kuşağı olmak.
Anlıyorum.
Güzel.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ya, bazı şeyleri dönemine göre değerlendirmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi eski dönem, yani eski dönem demeyeyim, aslında bundan otuz yıl öncesi günümüze göre farklı koşullardaydı elbette.
Ne gibi?
O yüzden biraz daha eleştirildiğini düşünüyorum. Tabii eleştirilmesi gereken çok tarafları var Z kuşağının ama, eee, yani dönemin içerisinde değerlendirdiğimiz zaman tabii kendince çok fazla yol kat etmiş bir kuşak olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Hı. Peki sizce Z kuşağı bir tehlike mi?
Yani tehlike değil çünkü sonuçta her dönem bu tip şeyler yaşanıyordu ve her dönem muhtemelen bir önceki nesil yeni nesili eleştiriyordu. Yani benim babamı da babaannem eleştiriyordu. Eee, babam da beni eleştiriyormuş gibi aslında. Bu her dönem içerisinde aslında doğal işleyen bir sirkülasyon olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir tehlike olduğuna inanmıyorum açıkçası. Yani bunun da güzel tarafları, eee, olgunluk çağına eriştiği zaman Z kuşağının güzel taraflarını görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
TikTok'ta çekilen görüntülere ne diyorsunuz? Z kuşağı tarafından.
Kullanılmaması gereken bir uygulama olduğuna inanıyorum açıkçası. Çünkü, eee, insanlar meşguliyet, eee, sahibi olması gerekiyor ki fayda sağlayabilsinler. Eee, TikTok maalesef meşguliyet sağlamaktan ziyade boş zamanı çoğaltıyor gibi bir durumda. O yüzden çok doğru bulmuyorum açıkçası.
Peki çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Yorumluyorsun. Mesela Z kuşağının kültürünü nasıl yorumluyorsun?
Z, e, Z kuşağı e, nasıl söyleyeyim?
Bir Z kuşaklı olarak. Beğeniyor musun yani?
Z kuşağını tabii ki beğeniyorum. Çünkü ben de Z kuşağıyım.
Tamam.
Onun
Neyini beğeniyorsun? Kendinin neyini beğeniyorsun?
neyini beğeniyorum? Her şeyin farkındayız.
Ne gibi?
Ne gibi? E, her şeyin farkındayız yani.
Ya çek işte hadi.
Hakan gel konuş bir dakika.
Evet.
Abi şimdi Z kuşağını ben açıkçası beğenmiyorum. Neden diye sor.
Hı, neden?
Şimdi Atıyorum benim abim var.
Hı.
Bir kız buldu.
Hı.
Ben artık kız üzerinden yürüyeceğim ya. Namuslu kız bulamıyoruz ya.
Tamam yürü. Yürü kız üzerinden yürü. Tamam.
Yani namuslu kız bulamıyoruz biz abi ya. Böyle bir şey yok yani.
Neden?
Abi girdiğimiz böyle şey oluyor ya, bilmiyorum ya.
Evlenmek istiyorsun ama
Evlen Heh, evlenecek kız bulamayacağız biz abi bak. Öyle bir öyle bir Türkiye geliyor abi artık.
Abi adam doğru söylüyor ha.
Kızlar yani doğru düzgün yaşamıyor.
nasıl kızlar oluyor şu an?
Abi şu an şimdi a
Abi açık bir kanalsan söylesin.
Lütfen. Ya açık dediğim e, şey YouTube kanalıyız ve tabii ki mahrem şeylerimiz var.
yani şimdi ben tabiri caizse ben o kelimeyi kullanamam yani abi burada. Şimdi bir kızlar var, görmen lazım ya, neler neler biliyoruz biz abi. Z kuşağı evlenemeyecek yani.
Yani onların ahlakını sorguluyorsun değil mi?
Ehlak tabii ki tabii ki abi, onlar şey yapıyoruz zaten ya tabii ki abi. Sen nerelisin abi?
Elazığlıyım ben.
Elazığ, ben de Kastamonu, kesersin buraları abi.
Eyvah. <laughs> Yo, yo, devam etsin böyle. Şunu soruyorum. Şimdi peki genel olarak baktığında ee, bu TikTok'ta çekilen görüntülere ne diyorsun?
Oo.
Heh, TikTok. Allah belasını versin. Ya bir tane yok abi, ben kullanmıyorum ya.
TikTok kullanıyor musun?
Biz izliyoruz abi.
Allah kahretsin ya. Böyle bir şey yok abi. TikTok var.
Ne diyorsun? Mesela o görüntüleri izleyen demiyor. Ha bu nasıl bir ahlaktır demiyor musun?
Abi yaşlı adam var bir tane. Böyle böyle yapıyor. Para at bana diyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Nereden geldin sen ya? Nereden çıktın sen ya? Sen Türkiye'lisin ya.
Çok çok edepsizce mi diyorsun?
Türk. Ya abi.
Abi Z kuşağını yorumluyorsun da TikTok'ta Z kuşağından daha çok yani sizin yaşınızda adamlar var.
Doğru söylüyor.
Aynı şey.
Ama genel, genelde genç kızlar böyle tuhaf tuhaf videolar çekiyor.
Ha o tabii tabii tabii. Tabii. Slow mo falan.
Hı hı.
Biliriz yani o şeyleri.
Ne diyorsun?
Ne diyorum? Ee, valla kötü ya abi. Kötü yani. Öyle videolar çekilmesi falan.
Abimiz ne düşünüyor mesela? Buyur abi.
Soralım. Evet, siz ne diyorsunuz efendim?
Ama yayınlanmasın.
Yayın ya, Z kuşağını soruyor. Z kuşağı için ne diyorsunuz?
E ben Z, Z kuşağı değilim ama.
Gençler için. Hayır, bir yetişkin olarak Z kuşağı için ne diyorsunuz?
Ya Z kuşağı şöyle bir şey yani kendine özgüveninin olduğunu bir olan bir kuşak olduğunu düşünüyorum. Ee, daha eğitimli, daha bilgili. Ee, bunu diyebilirim yani.
Peki tehlike olarak da görülüyor. Sizce öyle mi?
Bence değil.
Sorgulayıcı bir yapıları var.
Yani bu iyi bir şey değil mi ama?
Hayır, şu anlamda yani çok aşırı özgürlükçü olmaları sorgulanıyor.
Ya aşırı özgürlükçü olmaları sorgulanıyor ama hani sorgulama kısmının ben e, yanlış olduğunu düşünmüyorum. Yani tam tersi olması gereken o bence yani.
Hı. Peki. Şimdi bu TikTok'ta, Instagram'da çekilen görüntülere ne diyorsunuz? Bu ahlak dışı görüntüler.
Ya tabii e, yani ben de bunu tasvip tasvip etmiyorum.
Bizim genel kültürümüze uymuyor malum.
Evet. Tasvip etmiyorum yani.
Hı hı.
Ülkede yasak ülkede kaldırdı yani yasak.
Yani.
Çok yerde kaldırdı biliyorsunuz ülkede. Kullanıyor musun?
Evet.
Ne ne yapıyorsun TikTok'ta?
Hmm, komik şeyler kullanıyorum.
Neler çekiyorsun?
Hmm, mesela nasıl diyeyim? Böyle bir şarkı vardı ya M D L M D L diye onu çekiyorum.
Hı. Hı hı.
Mesela şimdi biraz önce ben şunu çektim. Böyle yapıyorlar ya, onu çekiyorum.
Hı. Hı hı.
Eve gittiğimde indiriyorum.
Hı hı.
O kadar.
Peki TikTok'u çok kullanıyorsun yani.
Yani evet, çok kullanıyorum.
Peki.
Yani sabah kadar e, sabah kadar baksanız bitmez.
Peki derslerine de vakit ayırıyor musun?
Evet.
Yani TikTok'la kendini ihmal etmiyorsun.
Yani o- okul açıldığında hem derslerimi yapıyorum, bazı zamanlarda hafta sonu TikTok çekiyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sana.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Sağ olun.